Aa, ben
Ne demek yani?
Arkadaşlar kamera... Fırat, Fırat kameraya bak alırken. Tamam, kameraya bak alırken. Tamam. Fırat, hocam. Fırat, ka- ho- hocam böyle alayım bir. Hocam.
Var bana.
Böyle alayım.
Ee, şeyle ilgili, ilanı ile ilgili.
İyi de.
Hangisini önce vereyim? Karar verin. Elimi tersi Yasemin.
Aa.
Yasemin benim kızım ismi de Yasemin bu arada.
Aa çok iyi.
Çok severim yani. Çok özür dilerim. Serpil'cim.
Çektim de ben de.
Kameraya bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar alırken bana bakın ya. El sallayın, kaldırın diplomalarınızı. Ben orayı çekmedim. Evet, kaldırın ha. Vay. Hasan bak, göster şeyini. Helal olsun. Kızlar kaldırsanıza şeyleri. Aa kaldırın.
Özlem Hanım. Ha, arkadaşlar kaldı. Bir şey sormak istiyorum.
Sen al al.
Hafta içi ya da pardon, hafta içi çalışıyorsunuz. Hafta sonu farklı bölgelerde ya da birimlerde seminer veriyor musunuz?
Ben verdim. Tamam, aferin sana. Ne yazıyor Yasin burada? Ha? Yasemin ne yazıyor?
Veriyorsanız şayet katılım artı olarak dinlemek için mümkün yardımcı olabilir misiniz bu konuda?
Anlat. Nasıl geçti eğitim?
Güzeldi. Bu eğitim çok güzeldi.
Bitti mi?
Çok çok güzeldi.
Memnun kaldınız. Evet, memnun geçti.
Hayır. Evet, yapı dışında.
Süper. Serpil Hanım?
Yapı dışında.
Ben